Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün entrika dolu Spyfall'u oynuyor olacağız. Nihan'ın kural kitapçığını şu an elinde tuttu. Ee, aslında çok basit bir oyun gerçekten. Oyunda dört kişiden üçü aynı mekana gönderilmiş durumda. Atıyorum burada üniversite ve herkesin bir görevi var. İşte dekan olsun, rektör olsun, öğrenci olsun, psikolog olsun ve bir kişi de casus. Casus olan kişinin amacı e, herkesin nerede olduğunu bulmaya çalışmak. Herkesin amacı da casusun kim olduğunu bulmaya çalışmak. Sırayla birbirimize sorular sorarak bu şekilde ilerliyor olacağız. Ee, kartlarımızı dağıtır mısın İsmail'cim? Şimdi bir kişinin ee, uzaylı diyecektim az daha, ajan olduğu ortaya çıkacak. Bu arada bir önceki Munchkin videomuzda Neotroy Games yapımcısı ilgimizden çok mutlu olmuşlar. yüzde on indirim kuponu gönderdiler. Spyfall için geçerli. Aşağıdaki linkten tıklayıp yüzde on indirimle alabilirsiniz oyununuzu. Hatta iki oyun birden alırsanız minimum kargosu ücretsiz oluyor. Haydi kimliklerimizi tanıt bize İsmail. Nerede olduğumuzu şu an hiçbirimiz bilmiyoruz.
Evet.
Hızlıca özetleyecek olursak şu mekanlardan bir tanesindeyiz topluca. Ajanın amacı bizim nerede olduğumuzu bulmak. Bizim amacımız da kimin ajan olduğunu bulmak şeklinde olacak. Bir kişiye tek bir soru soruyorsunuz. Soru sorulan kişi kendisine soru soran kişi hariç bir başkasına soruyor ve bu şekilde bir döngüyle gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ve şimdi öğreniyoruz. Okey. Ee, şimdi bir kişi soru sorarak başlayacak. Ee, kim başlamak ister? Haydi soldan başlayalım.
Hmm, genelde açık havada mı çalışıyoruz sence?
Bence. Ee, çoğu zaman diyebilirim. Şimdi ben bir kişiye soruyorum. Birine bir soru sorduğunuzda orada olduğunuzu biliyor mu? Yoksa ajan doğaçlama yapıp ee, kaçak cevaplar mı vermeye
Tahmin etmeye mi çalışıyor?
Evet.
çalışıyor diyelim. Mesela bu noktada ben ajana nerede olduğumuzu belli etmeden Nihan'a ajan olmadığımı, burada olduğumu e, kanıtlamaya çalışıyorum. Verdiğim cevap da oldukça genel bir cevap ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben de Mert'e soruyorum. Müşteri tipimizi seviyor musun? Genel müşteri kitlemiz iyi mi sence?
Yani biraz fazla kendini beğenmiş böyle
Bu arada göstereyim mi ne olduğumuzu?
eee,
Evet, görünüyor zaten ekranda ama iyi yaptın.
bilmiyorum yani çok beğenmiyorum açıkçası.
Beğenmiyorsun.
Rahatsız ediciler. Yani bu bilmiyorum ya.
Anladım. Peki sor birine.
Sevmedim insan tipi.
Bence Mert ajan olabilir ya.
Yok artık.
Bence bilmiyorum.
Nereden göstereyim?
Çok şey bir cevap vermedi. Eğer bunu diyorsan bence sen ajansındır. Neyse sor.
Yok artık. Ben İsmail'e soracağım ya.
Hadi bakalım.
Ee, bir ofisin, büron ya da o tarz bir çalışma lokasyonu var mı?
Yani
İsmail'i eliyor muyuz?
Evet, bu kadar zor gelmesi.
<laughs> Yani İsmail'i eliyor muyuz?
Evet, şu an İsmail uzaylı. Uzaylı geliyor.
yani nasıl anlatsam <laughs> bilemedim diyemeyeceğim.
Ben İsmail üzerine bir oy başlatmak istiyorum galiba.
Ben çok erken diyorum bir
Yani bir
<laughs> Evet evet.
cevap versin de.
<laughs>
<laughs> İsmail'e oy verenler. <laughs>
Doğru, senden başlamak istiyorum.
Hep benden başlıyorsunuz zaten. Başla İsmail.
Yaptığımız işte yaş kitlesi olarak ortalama bir değer söyleyebilir misin?
Şimdi bu kadar net bir bilgiyi verirsem çok şeyi açık edeceğimi e, düşünmekle beraber
Hmm,
hizmet ettiğim diyebileceğim kişilerle aramda e, belirgin bir yaş farkı olduğunu söyleyebilirim.
makul.
Bence Mert ajan ve şu an çözmek üzere eleyelim çabuk.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Çok büyük ipucu verdin.
Mert.
Ha.
Evet, deli gibi bakıyor şu anda bu
Mert.
Okul.
arada Mert.
Çok geç kaldık.
<laughs> Abi adamın sorduğu soru ama bu kadar net.
Şahidim var.
Ben ne yapabilirim ki hani kaçabildiğim kadar kaçtım sorudan.
Abi eee, gerçekten kusura bakma ama
Yoksa ben ajan gibi görüneceğim.
Tabloyu okumak çok zor ya.
güvenebileceğim birine ihtiyacım vardı.
<laughs> Çalıştığın yerdeki iş politikasını seviyor musun?
Ee, kesinlikle hayır.
Yanlış bir soru oldu ya. Çok hızlı anladım. Neyse.
Ama bulunduğum konum itibariyle birilerinin bunu yapması gerektiğini düşünüyorum.
Ve soru soruyorsun.
İkna etti mi?
<laughs>
İkna ediciydi.
Okey. Sence çok eğitim gerektiren bir şey mi yoksa herkes bu işi yapabilir kafasından mı bakıyorsun?
Ee, başlangıç seviyesini herkesin yapabileceğini ama işin gerçekten ciddi kısmını belirli ve eğitimli kişilerin yapması gerektiğine inanıyorum. Açıkçası.
Hem.
Ben her zamanki sorumu soracağım ya. <laughs> En son ne yedin İsmail? <laughs>
Yani en son güzel yemekler çıktı ya. Yani o gün ne varsa.
İşte. Peki.
Bence yine Mert ya.
Hastane?
Mert.
<laughs> Ve Mert böyle patlıyor. <laughs> Mert böyle patlıyor. Askeri üste.
Hayır, hayır.
<laughs>
Çok ilginç bir oyun oldu ya.
Evet, biz hiç böyle oynamıyorduk.
Evet, nasıl oldu anlamadım.
Ortaya atar atmaz adam direkt şey yaptı.
Dek yollar mısın bana?
Bir de hiçbir şey daha konuşmamıştım bile.
üç tane hazırlamıştım. Üçü de gitti direkt.
Ee, dört tane var burada mı?
Dek yolla, dek yolla.
Evet.
Biri örnekti üniversite. Dankeschön. Bu galiba dörtlü ama hadi bakalım.
Bitte schön.
Gene yaklaşmışım diyeceğim askeri üsle hastane arasında benim.
Ben revirdim bu arada. Sen o yüzden hastane düşünmüş olabilir misin?
<laughs> Olabilir. Aa, birinin bunu yapması gerekiyor deyince ben doktor mantığı düşündüm.
O yüzden dedim birilerinin yapması lazım diye aynen. Yoksa birilerinin silah tutması gerektiğini.
Bakmayı unuttum.
Son ajan, başla bakalım.
İş yeri bir amacı ne? Bir ürün mü satıyor? Bir ne bileyim. Yani ne yapıyor? Hani hep Nihan'a soruyorum. Neden Nihan'a soruyorum? Böyle karşımda olacağım.
Yani evet. Öyle yapıyor.
<laughs>
<laughs> Bence yine bu ajan olabilir.
Bu kadar düz sormazdı diyorsun değil mi?
Yok hayır.
Aa, bir garip oldu yani.
Tamam neyse, senin cevabın evet, sen istediğinde
Yok evet.
Evet.
sor.
Ben çok saçma bir soru sormuş olabilirim, evet. Onun farkındayım şu an. Beceremedim soru üretmeyi.
Em, İsmail,
Efendim.
senin bulunduğun pozisyonda çalışan senden fazla kaç kişi vardır? Bir elin parmakları kadar var mıdır mesela?
Zannetmiyorum. Böyle bir şeyin yenilenmesi gerekseydi sana soruyorum. Ne yenilenirdi? En çok değişmesi gereken şey ne olurdu?
Hmm, çok net bir bilgi istiyorsun gibi hissettim de benden İsmail sanki. Seni bir eleyesim geldi.
Ben de.
<laughs> Abi
Aynen.
Evet.
Aldığı cevaba göre yapıştıracak.
hayır ya.
Aynen. Yani
Zaten
Aman tanrım.
Ama
böyle bir soruyu sormamı isteyemezsin eğer yerinin bilinmesini <laughs> istemiyorsan, yani öyle diyeyim sana.
şimdi böyle bir durumda Nihan da olabilir ama ajan.
Abi
Bir de sen de olabilirsin gerçi süper. Bilmiyorum, şu an çok karışık.
bir kere bunu diyorsan sen ajan olabilirsin. Çünkü senin verdiğin soruya benim verdiğim tepki çok normal verilmesi gereken bir tepkiydi.
Evet, o zaman senin elenmiş olman gerekiyor ama Dora'dan o zaman nasıl Dora'nın olmadığını biliyoruz.
Evet, Mert de çok tehlikeli.
Bilmiyoruz.
Çünkü Dora'da niye Allah Allah olduğumu anlayan insan oldu orada. O yüzden ben bir güvendim gibi oldu.
Bir de İsmail çok saçma. Evet, şu an mesela İsmail'e bu belgeyi,
<laughs> İsmail çok saçma.
<laughs> nasıl
bu bilgiyi vermek direkt hani oyunu kazanmasını sağlayabilir. Tık diye söyleyebilir yani.
Evet, bu arada ben bu bilgiyi vermiyorum direkt. Ben cevap vermiyorum. Benim işim değil bu bu arada, çok ciddiyim ve üzgünüm. <laughs>
Ya da Dora zaten bunun cevabını bilmediği için şu an
Belki de.
Evet.
Ama ben şu an classified info diyerek geçiyorum ve soru yöneltiyorum.
dodge'luyor.
Mert'e mi İsmail'e mi? İsmail'e yöneltemiyorum. Mert'e. Sana ne soralım Mert? Buraya gelen müşteriler özel spesifik bir şey kullanıyorlar mı hiç genel olarak böyle? Herkesin tercih ettiği, kullandığı bir araç gereç var mı?
Evet. Kesinlikle var. Ee, hatta birçok var.
Her sektörde olduğu gibi.
Yok yani çok fazla yok. Bunda araç gereç öyle kullanılan. Ama stabil araç gereçler var. Evet. Ee, ben İsmail'i elemek istiyorum.
Ben de.
<laughs>
<laughs>
Ben de.
Sebep?
<laughs> Ben de istiyorum.
<laughs> Neden? Abi sen...
İsmail'i üç kişi oyla öldürüyor muyuz?
Evet.
Evet.
İsmail'i öldürüyoruz ve casus çıkıyor kanka, alışveriş merkezi yani.
<laughs> Evet. Bu çok çok net soruydu yani, bunu artık bundan
<laughs>
Abi
sonra emin oldum senin olmadığına.
Deste sallasana bana bir Nihan.
o kadar da ifade etmediniz ki, anlatmadınız ki gerçekten yani hiçbir şekilde.
Oğlum sorduğun soru çünkü korkunç, yani direkt cevabı veriyorum.
<laughs> Cevabı
Şansımı denedim yani en azından.
<laughs> Yani işte şansını fazla denediğin için kendini ortaya çıkardın işte.
<laughs>
Banka falan var.
Son ajan İsmail. Başla.
Bence yine İsmail Ajan.
<laughs> Bence de.
Evet. <laughs> Adam yok oldu şu anda.
Abi ne diyeyim şimdi?
<laughs>
<laughs>
Değil, değil diye.
Adama inatla ajan geliyor. Değilsin değil mi? Ay, ajansın değil mi?
Evet abi. Canım.
Bir eğlenceli olacaktı D J'dim.
Evet ya, şirket partisi.
Aynen, ben de stajyerdim. Yapıştır bir tane daha gönder.
Hadi bakalım.
Okey. Son ajan kimdi? <laughs> Ya hayır, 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 hayır.
Ay gerçekten olamaz ya.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Abi ben artık hata veriyorum.
Varmış daha bayağı.
İsmail'in ajan oynayamıyor oluşu bizi çok büyük sıkıntılara sokuyor arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten.
Aman tanrım. Yani size bu güveni yaratıyorum ki şimdi bir daha benim.
Sen dağıtma, sen dağıtma, <laughs> sen dağıt.
Yalnız bir gün İsmail ajan olduğunda kesinlikle anlayamayacağız. Öyle bir sorun ortaya
Aynen böyle bir
Ben de aynı sorunu düşünüyorum, onu onu hallederiz.
çıkacak. Ben mi daha karıştırdınız diye düşünüyorum.
Evet. Ben de karıştırdık diye düşünüyorum.
psikoloji üzerine gidiyorum ya. Kendi kendime.
<laughs> Hayır, hayır.
Aman tanrım kabul etmiyorum, gerçekten kabul etmiyorum. Gerçekten kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Yani böyle bir saçmalık olmasın.
Mert, rahat uyuyabiliyor musun geceleri?
Evet. Yani <laughs> şimdi çok şey bir soru olmadı bu.
Yaptıklarınla geceleri rahat uyuyabiliyor musun?
Nasıl diyeyim? Bir kere düzenli bir uyku cycle'ım yok benim, hani e, her gece uyuyorum diye bir şey yok. Sabah da uyuyabiliyorum işimden dolayı. O yüzden emin değilim. Hani
Hmm.
Hmm.
ama rahat uyuyorum. Rahatım yani. Kendim.
Rahat uyuyorsun.
Hı hı. Niye rahatsız olsun ki?
Sor bakalım.
Ee, eğlence türü şeyler içeren bir çalışma şirketi mi neyse artık bu. Hani mesela İsmail'e sorayım. Hani içinde eğlence ürünleri barındıran bir yer mesela, içinde dükkanlar var mı ya da nasıl bir şey?
Abi bence direkt Mert'i eleyelim.
Mert sen casus musun?
Adam net nerede olduğumuzu bulmaya çalışıyor yani. Dümdüz bir şekilde.
Yo, niye ki? Ne, öyle mi oldu?
Mert sen bayağı casusmuşsun gibi yani.
Assumption'lar, assumption'lar.
Eğlence sektörüne falan da daldın çünkü ben kafamda büyük soru işaretleri oluşturdun yani. Ben de casus değilsem büyük ihtimal sensindir yani. Şu an matematiksel olarak.
Evet, Niyan o zaman.
Mert şu an...
Gazinodasınız.
Aa, Nihan patladı, ne güzel.
Hadi ya.
<laughs> Trendeydik,
Aa,
<laughs> Yani
hiç alakamız yok. Güzel bait, güzel
Ya çok
Niyan.
bait.
kötüsünüz.
eğlence sektörü falan.
<laughs>
Direkt açıklandı çünkü o noktadan sonra.
Güzel bait, güzel bait. Nice bait hocam.
Aynen. Bayağı yedim.
Artık taktik yapıyoruz yani, bu kadar oynadık.
Ama çok şüphelendirdin beni yani.
Beklemiyordum.
Güzeldi.
Orada çok korktum. Bir an bir an evet, ters dönüyordu galiba dedim.
Fazla baitledin yani. Bir an laps diye öldürseydik seni. <laughs>
Her şey gidiyordu.
Altında çalıştığın insanlar sana nasıl davranıyor?
Ben orada çalışmıyorum.
Hmm.
Ee, ve hani bir amaç için oradayım sadece.
Ha.
Yani o yüzden tam olarak soruya cevap veremiyorum ama evet o, o- orada çalışmıyorum tamam.
Yani sen ajan değilsin anlaşıldı. Değil mi daha?
Burası nasıl bir şey? Bir şirket tarzı bir şey mi ya da böyle küçük bir iş kurumu nasıl bir şey? Boyut olarak. Boyutu tamamen skalası. Bu soruları düzgün soramıyorum.
Aa, hmm. Bunu nasıl yanıt vereceğimi düşünüyorum. Çünkü biraz yine fazla açık edici bir soru olabileceğini düşünüyorum bunun yanıtının.
Evet, zor oldu.
Aa, çok küçük
Senin yine sesin çıkmıyor.
kurumları da var.
Kimsenin çıkmıyor.
Hı hı.
Oldukça büyük kapsamlıları da var. Tek bir şeye odaklanmışları da var.
Hmm.
Çok çeşitli olduğunu söyleyebiliriz yani.
Anladım. Ben tatmin oldum bile. Tamam. Bence İsmail.
Nihan,
Yine bayağı bir şeydi aslında.
en son hangi hayvanla interaksiyon kurdun bulunduğumuz yerde?
En son hangi hayvanla interaksiyon kurdun?
Güzel soruymuş lan.
Eyvallah.
Hmm.
Seçeneklere bakarak hangisinde hangi hayvan olur acaba diye düşünmek.
Hayır abi, hangisini anlatırsam ona göre
<laughs>
Oylayalım mı ya?
anlaşılmaz diye bakıyorum.
Peki.
Nihan'ı Nihan'ı oylayalım mı? Ne dersin?
Yo, bence İsmail'i oylayalım.
Acele etmeye gerek yok ya. Bir cevap versin de.
Ha okey. Okey okey.
Ee, memeli desem yeterince <laughs> geniş olur mu?
Bilemedim. Bence olmaz.
Bence de olmaz. Şansını denedin ama olmadı canım ya soru yani.
Hadi ya.
Olmadı. Oylamayı yapıyor muyuz?
Ha.
Gerek kaldı mı?
Ben bir, bir daha denesin diyorum ya. <laughs> Denemeyeceksin bile mi?
Deneteceğiz bir daha. <laughs> Bir daha rezil olmasın yani. Boşa hiç gerek yok.
<laughs>
Oylayalım mı?
Yani söyleyeyim mi ya Dora şu an şey yapmaya çalışıyorsun.
Bak şimdi son şansımı da deneyeyim. Dur bir saldırayım.
Ya İsmail çok agresif oynadığı için İsmail'den şüpheleniyorum.
Ya ben genel olarak agresif bir insanım aslında yani.
Evet, benim kafam çok karışık.
İsmail bu kadar agresif oynamasa
Ajan olsam da
Sen de herkese...
Nihan'dan neredeyse emin olacağım ama.
Hani şu anda izlediğim şey şu. Sen herkese saldırıyorsun sürekli. Herkes birbiri arasında karar verememiş durumda ve ben dışarıda kaldım böyle. Benim niye oldum ki?
O zaman biraz soru sorarak süreci uzatalım isterseniz dikkatli bir şekilde.
hadi bakalım.
Mantıklı.
Ne olur. Ben mi soruyorum?
İsmail'i bir yoklarsan seviniriz.
Hmm.
Hadi bakalım.
İsmail.
Neydim ben?
Oh, güzel bir laf. Ajan değilim ya. Neredeyiz bir hatırlayayım. Nasıl ajan değilim ya. Kartıma bakmam lazım. Hadi hadi.
Bakmak, bakmak hissettirdin
<laughs>
Please.
Dora'ya.
Hadi hadi.
Dora, sen neden bana oynamaya başladın ya? Bu işte bir enteresanlık. Acaba sen gerçekten ajan değil misin?
Şüphe çekiyorsun Pampa. Neyse sen bir sorunu sor da.
Sabit bir yerin mi var yoksa öyle değil mi?
Sabit bir yerim mi yok?
Yani yani eee, oradan oraya koşturduğumda oluyor sonuçta bir şey olarak, çalışan olarak. Yani bağlı çalıştığım bir yer de var ama ekstra olarak gittiğim bir yer de var.
Bir dakika. Ben İsmail'i eleme konusunda çok yaklaştım şu anda.
Neden?
Çünkü bilmiyorum, hiçbir bağlantı kuramadım.
Abi yani bana kişisel bir soru değil miydi bu?
Evet ama.
Evet de yani bir yandan da mekan tarif.
Ha, mekan olarak tabii ki bir yer. Yani belli.
<laughs> Tabii ki bir yer yani.
Orası bir yer zaten.
<laughs> Sen biraz detaya in bence Pampa ya.
Ne kadar detaylı olmasını istiyorsun şimdi?
Şimdi do- detaya inme.
Bence çok detaylı olmasın çünkü Dora detay almaya çalışıyormuş gibi
Evet şu an.
Aa yok artık.
hissediyorum.
Okey, bana gönderin soruyu, İsmail sor.
Ee, bulunduğumuz ortamı spesifik bir şekilde anlatacak olsaydın.
<laughs> Cevap ne
<laughs> İsmail.
Bir
olurdu?
İsmail'i öldürelim mi?
bir dakika. Bir dakika. Yani e, kafanda canlanan konsept ne oluyor genel olarak?
<laughs>
Yani hissiyat açısından böyle bir...
Şey görüyorum. Yani hissiyat olarak şöyle bir şey. Bir koridordayım. Koridorun ucunda bir ajan var.
<laughs>
Elimde bıçakla bu ajana doğru ilerliyorum. Arkamda da iki arkadaşım var. Onlara bu ajanı öldürelim mi diye soruyorum. Böyle bir şey canlanıyor gözümde yani.
Yalnız şimdi İsmail'i öldüreceğiz.
Bence öldürebiliriz.
Öldürelim ama Dora çıkacak, sonra ağlayacağız onu söyleyeyim.
bir, iki, üç. Aa.
Bence.
Nihan çıktı. Ah.
Ben size ne diyorum? Daha söylediğim şeyi bilmiyor yani.
Hiç beklemedim.
Neredeydik?
Ama sen...
Hastane. Başta çok çuvallamıştı zaten.
Hastanedeymişiz.
Çok kolay şüphemiz kayıyor ya. İsmail çok saçma soru
Evet.
Abi
sordun ama yani. Böyle soru mu olur ya? O spesifik olarak neredesin diye soru mu sorulur?
Senin yüzünden İsmail.
<laughs>
Hayır.
Biliyorsun zaten cevabı.
hayır. Hissiyat olarak nerede olduğunu soruyorum.
Hani resmen nerede olduğunu bir kelimeyle açıklayabilir misin diyemeye çok yakındın yani.
<laughs> İşte.
<laughs> Bunu diyecektin aslında.
Ya kanka konum atsana falan yazmak gibi bir şey yani.
Aslında onun gibi bir şeyin peşindeydim ama.
Hani neydi bana bir hatırlamıyorum. Ha, ziyaretçiydim ben, o yüzden öyle bir cevap verdim. Yani çalışmıyor.
E ben direkt senin ziyaretçi olduğunu anladım ya, o yüzden hiç sana oynamadım zaten yani.
Evet.
İlk oynadığımız oyunda ajan kartı koymayı unutmuşum desteğe böyle. <laughs> Hepimiz ajanı arıyoruz. En son İsmail'i öldürdük ama kimse ajan değilmiş.
Mert, sence bulunduğun yerin tehlikeleri de var mı?
<laughs> Tabii ki tehlikeleri var her yerin olduğu gibi.
Yani bunlarla hatta ben ilgileniyorum.
Yani
<laughs> Şu an direkt hani Mert'in mesleğini yiyen her şeyi biliyorum şu an, çok güzel.
tehlike değil mi?
O zaman İsmail Ajan. <laughs> Aynen diyorsan İsmail Ajan yani.
Ee, İsmail nasıl bir duygu? <laughs>
İsmail'e sor bir şey.
Abi bir dakika no.
Soru sor soru sor. Direkt çat diye eleyelim.
<laughs>
O kadar ajan olmadı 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 adam olduğunda <laughs> yok edelim hevesini direkt, hadi sor. <laughs>
Ee, çalıştığımız yerin açık bir alan olması sana nasıl hissettiriyor?
Abi öyle bir yerde çalışmıyoruz ki. Açık alanda mıyız?
Değil miyiz?
Bence tamamen bait'i yemedi ya, hala ajan.
<laughs> Değil
<laughs>
<laughs> Saçmalamayın ya.
miyiz açık alan?
Enteresan oldu şimdi. Sakın bana yönelmeyin. Ben ajan değilim cidden.
Yok yok İsmail bilmiyorum. Gerçi Dora da çıkabilir böyle bir durum.
Abi saçmalamayın. Ne? ne?
Niye Dora olmasın ki?
Asıl niye Mert olmasın şimdi?
Bence çünkü düz bir cevap.
Niye? Ben direkt her şeyi
Aslında
Ha başta seni elemiştik zaten değil mi?
açıkladım.
Doğru.
Her şeyi açıkladım.
yani o şey biraz. Neyse biraz devam edelim o zaman, sor.
<laughs> Bitti. Bu kadar.
<laughs> İsmail gidiyor.
Belli. Ben bu arada güvenlik müdürüydüm o yüzden.
Ben de hilebazdım bu arada, o yüzden sana onu sordum.
Ben kurpiyerdim.
Güvenlik benden sorumlu lütfen.
Yine hiçbir şey yapmadım.
Korunması gereken bir yerde mi çalışıyoruz?
Aşırı derecede değil bence.
Güzel yaşa.
Minimum güvenliğin yeterli olduğunu
Çok yaşa.
Hep beraber.
düşünüyorum. Çok yaşa.
Bence Dora'yı açalım gitsin <laughs> diyorum ben cevap olarak.
Yok artık.
Yo, bayağı mantıklı bence, seni mi? O zaman çıkartıyoruz. Şu vakitten sonra.
Yok.
What the fuck? Gerçekten nasıl böyle bir atak yaptın durup dururken?
What the fuck? Nasıl ya?
Yok.
Elimizde farklı kartlar mı var? Nasıl minimum güvenlik abi, dalga mı <laughs> geçiyorsun
Gayet minimum abi.
Evet tam tersi şu anda direkt Dora'yı elememiz gerekiyor büyük ihtimalle ama.
sonra? Evet, sana ne oluyor ya?
Şu an çözmeden elememiz lazım. Ama sen de alacaksın. Çok karışık. Niye böyle yapıyorsunuz?
Yani minimum ve maksimum bakışları farklı olabilir scale olarak aslında.
<laughs>
Mesela maksimum güvenlik nedir sizce ve minimum güvenlik nedir? Bunu tartışmamız gerekebilir.
Hadi tartış.
Minimum güvenlik derken doğru.
Bir soru daha mı soruyorsunuz bana sonuç olarak?
Yok,
<laughs>
Aç diyoruz.
bırak Dora bir soru sorsun, oradan anlayalım.
Ha, okey. Aynen.
Mert.
Yes.
En son ne yedin?
<laughs>
<laughs>
Ee, sandviç yedim. Şey. Direkt soğuk sandviç. Hazır.
Ne kadar düz bir cevap verdin Mert.
Ama
Herkes düz sandviç yiyebilir yani.
ne yapayım?
Şuradaki mekanların muhtemelen yüzde sekseninde düz sandviç yiyebilirim.
Evet. Ne yapalım artık?
Ama uyuyor mu uyuyor.
O, onu, onu yedim.
Tam yüzde yirmiye eledin, mantıklı.
Onu yedim yani. Yapacak bir şey yok.
Risk almayın diyoruz.
Tarz meselesi, sen de haklısın.
Sor Mert.
Hmm.
Dora. Aa, soramıyorum.
Bana soramıyorsun.
Ne yazık ki.
Niyan o zaman.
<laughs> Yok artık. Ben niye bu kadar?
Bu arada üstü kapalı bir cevap vereceğim çünkü doğru çözmek üzere bence.
Bence de. Olsun. Tamam, gene de şey yaparız. Ya çok çok fazla soru var aklıma ama anlayacaksın diye çok korkuyorum Dora.
Anlayacaksın diyor. O kadar eminsin ben ajanım yani.
Ben de sen baya baya ajansın yani o zaman Mert. Soru bile soramıyorsan şu an aklına bir şey gelmiyor demektir.
Yo, aklıma geliyor. Korkuyorum ama Dora'nın anlamasından. Ee, şöyle yapalım o zaman.
Dora'nın anlamasından. Direkt ben ajanım.
Evet öyle. Değil misin? Hmm. Tam basit bir soru soracağım o zaman, yapacak bir şey yok.
altı saat sonra.
Hı hı.
Ee, buranın giyim şartları ne?
Bana mı soruyorsun? Yani benim giymem gereken belli bir şey var. Ama benim dışımdaki çalışanları belli sınırlar çerçevesinde kendi tarzlarını oluşturabilirler.
Anladım.
Çalışma saatlerin çok kesin mi? Yoksa daha casual bir...
Benim mi?
Hı hı.
Yani kesin bayağı. Sabah belli saatte girerim, akşam umurumda olmaz. Gerçi belli olmaz. Yani benim saatim belli en azından.
Şimdi <laughs> nasıl bir cevap? Ne anlamamız gerekiyordu bunu?
Yani başka, hayır başka, hani başkaları farklı çalışanlar da var. Farklı saatlerde mesaisi olanı bilmem nesi uğraşanı akşamcısı falan. Yani mesainin olduğu, işlerin uzadığı, sorunların olduğu vakitler falan oluyor.
Öyle mi?
Niye senden çok şüpheleniyorum ya. O kadar çok ajan oldun ki artık profesyonel ajan olmaya başladım ve bu bayağı korkutucu bir şey şu anda. Hani
Ajan yetiştiriyoruz.
Teşekkür ederim ama bence Dora çözmeye çalışıyor şu an.
büyük ihtimalle doğru, evet. O da var.
Dora o zaman sen kartını açsan mı?
Gönder gelsin Pampa.
Dora kartını açsın mı? Dora bence.
Oyluyor musunuz beni? Soru bile sormadan soru sorma hakkınız varken. Gerçekten mi?
Bence Dora'ya soruyu sor.
Bu kadar amatör mü olduk yani?
Bak şu an nasıl bir şey.
Yok yok, soru sor.
Dora'ya soruyu sor, hem senden de biraz emin olmuş olalım.
Evet, ben İsmail'den emin değilim.
Please.
Aynen. Sonra ikisinden birini göndereceğiz ama değil mi?
Um,
Hmm, Alliance'lar kuruluyor.
<laughs> Çok bariz ikimizden biri oldu.
for the Alliance. Neyse.
For the Alliance.
Ee, perakende müşteriye mi çalışıyorsun yoksa böyle toptan işler, hizmetler falan mı yapıyorsun? Hangi kitleye hitap ediyorsun?
Ee, bence sen beni yanlış yerde zannediyorsun ya da hiçbir fikrin yok diye düşünüyorum ben şahsen.
<laughs> Yani o zaman oylamayı başlatıyor muyum?
İkisinden biri oluyor ortada yani.
Hani
O zaman İsmail miymiş hocam?
şimdi,
İsmail.
Hayır, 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 hayır. Ben değilim ya, ben soruyorum sana cevap.
şimdi şöyle bir şey var. Bunu
Abi.
Tamam, hizmet sektöründe misin yoksa bir şey mi satıyorsun diyorsun aslında.
Gibi.
Hı, bir şey satmıyorum abi.
Bence İsmail.
O yüzden bu sorunun saçmalığı burada zaten.
İsmail'i açalım şu an çabuk bir iki üç.
İsmail'i öldürüyoruz bilmeden.
Dur. Nihan büyük ihtimalle ve şu anda İsmail suçluyor.
Nasıl bir şey satmıyorsun ya?
Abi Nihan değil, Nihan'ın sordu. Abi İsmail çok basit.
Öyle mi? Tamam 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 tamam.
Öldürüyoruz. bir, iki, üç.
Al işte.
<gasps> Dur.
<laughs>
Ben biliyordum böyle olduğunu. Al.
Şey, e, büyükelçilik mi, askeri üs mü, karakol mu? Üçü de değilse çok komik.
Banka.
Banka alakam bile yoktu, evet burada açtı zaten. Hiç de fikrim yoktu, nice. <laughs> Çalıştığın bölgenin geneli nasıl kokuyor?
<laughs>
İlginç dememi istiyorsa şimdi bu mu bunun cevabı ya?
İlginç. Cevabın ilginç mi? Seviyor musun bu ilginç kokuyu? Ne kadar seviyorsun ya da?
Yani kişisel bir düşün.
Gerçi ikinci soru sormuş olmayayım, sen tabii ki sadece cevaplamak
Evet evet evet.
Sen sor hadi Mert.
istiyorsan detaya in. Biz sadece senden detay bekliyoruz.
Aynen aynen Mert sen sor sen.
Nihan, bu kokuyu seviyor musun sen?
Bence Mert buradan ipucu almaya çalışıyor.
Evet.
Çok
Belki de.
Evet evet Mert sen çok şüphelisin şu an.
Ve ilk soru bana soruldu diye şu anda sadece yok ediliyorum yani.
Tamam, hemen Mert'e çevireceğiz. Mert'e hızlıca çevireceğiz soruları.
Neyse tamam.
Çok ipucu vermeden ilerleyelim şu an.
Ama çok ilginç bir soruydu şimdi.
Tamam.
Değil mi?
Şu ana kadarki en iğrenç meslekte çalışıyorum bu arada bana gelenler arasında. İşimde çok mutsuzum. Öncelikle bunu anlatmak isterim.
Aman tanrım.
Eee, sevdiğim yönleri var böyle kokuyor olmasının. Bu benim için yeterli. <laughs>
Okey.
Bence mantıklı cevap.
Eee, sen mutlu musun işinde İsmail?
<sighs> Yani piş- mutsuz değilim. Ekmek parası işte.
<laughs> Peki.
İdare ediyoruz. Çok bir olayı yok yani ama. Benim işim.
Hadi ya.
Pek bahsetmek istemiyorsun galiba.
Yani bahsedilecek bir yanı yok ki. Dora, çevrende böyle <clears throat> çalıştığın yerde falan e, çok gürültü var mı?
Yes.
Rahatsız oluyor musun gürültüden?
Yani e, gürültülü kısımları kesinlikle var. E, ama açıkçası rahatsız olmuyorum.
Hmm.
Yani severek yaptığım bir şey sonuçta. Müşteri profilinden bahseder misin bana biraz?
Müşteri profili biraz çok az açar mısın yani ne, ne ay nasıl bir ayrıntı yani?
Yani yaş aralığı, cinsiyet, yani e, tarz ne olursa hani belli genelleyebileceğin kilit noktalar vardır diye düşünüyorum.
Yani eee, daha bir genç şey hitap eden bir şey.
Bence Mert açsın.
Niye?
Aha, o zaman bularım.
<laughs>
Pardon pardon. Neydi bu arada?
Sadece bait attı bir de Ozan Mertaş.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben açmayalım diyecektim. İyi ki hemen panikledin yani. Ha, tahmin et, tahmin et.
Bir şey söyle. Restoran mıydı?
Ya.
Hayır.
Hayvanat bahçesi değildi.
Evet, hayvanat bahçesi.
Evet, hayvan bahçesi.
Aa oydu. Tamam, ona göre cevap verdim. Çocuklara hitap etmiyorum abi hayvanat bahçesi.
Evet de sonra
Gençlere dedin oğlum.
Evet.
sen staggerladın, biz yanlış da
Bana
Bana
dinlemedik ki senden.
Kendini atladın abi zaten.
inandırıcı gelmedi bunu söyleyiş biçimi.
Keşke ha tahmin etseydim bari ya.
Aynen, söyleyiş biçimi.
Hani ben direkt şey diye düşündüm.
Aynen.
Hayvan bahçesi değil hani.
<laughs> Kazanabilirken kazanamamak.
Negatif cevap aldım çünkü diye. Aynen kazanırken kazanırım.
Ben rehberdim bu arada o yüzden şimdi.
Ben bu arada avcıyım ya.
Sen? Evet.
Çok kötü değil mi?
Ha, avcı.
İğrenç.
Ben bekçiyim ya.
Ay.
Peki.
Bir şey, bir olayım yok yani. Hayvanat bahçesi.
Keşke tahmin etseymişim ya.
Oha, çok tamam sal.
Eriyor. E.
Ee, Spyfall'da böyle bir oyun. Normalde roundlar daha uzun sürüyor. Bizim kazmalığımız mı tuttu, kader mi böyle denk geldi, İsmail'in kamera önünde ajanlık yapamamasının <laughs> bir oyunu mudur bu bilmiyoruz ama her türlü izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Stratera kodunu kullanarak e, Neotroy Games'ten yüzde on indirim kazanabiliyorsunuz. İki oyundan fazla alırsanız unutmayın, kargonuz ücretsiz. Haftaya da ya da yakın bir zamanda diyelim en azından başka bir oyun oynuyor olacağız. Daha sonra tekrardan yine Munchkin olsun, Spyfall olsun, bunları tekrar tekrar oynuyor olacağız sizin isteklerinize göre. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler ve görüşmek üzere.
Bu durmalı.
Na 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 na.
Kazanabileceğim oyunda kazanmamayı hiç sevmiyorum.
Ha?
Gerizekalıyım ya.
Bunu durdur.
Teşekkürler.